And I will always love you. Will always love you.
Oo, karanlık komedi diyor dayı.
Aman koyayım, bunlar da hazır mı bekliyorlar, ben anlamıyorum ki.
Hayatlarında ilk kez elektrik kesintisi yaşamış olabilirler mi ama?
Bu şehirde genç Kim?
Hep bak beni birilerine doldurma, zaten müsaitim.
Ne bileyim amına. Ne yazmış oraya? I we into have breakfast must.
Aa o ne lan? Anahtar. Bana sucuk mu aldınız?
Bu araba artık senin.
Nasıl yani amına?
Bu mu? Ya ölmem için yaptın değil mi freni tutmayı?
Tabii tabii bu. Tabii tabii.
Beni ortada.
Amına koydum, itfaiye gibi yıkadım her yeri. Yeter bu kadar.
Hanımlar, baylar, öncelikle bugünün anlam ve önemi olan Ted abimizin doğum gününü kutluyoruz.
Oğlum ne diyorsun salak?
Doğum günün kutlu olsun. Bravo.
İyi ki doğdun Ted.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun,
İyi ki doğdun.
Siktir amına.
İyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ted. Happy birthday to you.
Bulamadım şimdi.
Nasıl?
Küçük bir şey gofik deniyordu. Küçük
Gofik küçük yani minik, değersiz gibi bir şey.
Var.
Bezelye. Bezelye.
Gofik var.
Oğlum öyle bir şey mi ya? Boykot. Bak.
Tabii yememize içmemize dikkat edeceğiz.
Tabi tabi etmezsen tüp mideye kadar yolu var yani.
O çok sıkıntılı diyorlar ya.
Hayvan gibi yememek lazım.
Yok hayır, aklın nerede?
Yok, küstük artık.
Pezevenk o hale gelene kadar. Amcık.
Arama beni bir daha.
Ben biliyorum öyle olmuyor.
Hayır.
Yani o ne ya?
İnan fark etmiyorsun.
Ya olur mu ya?
Gerçekten.
Akıl var, mantık var. Ye ye ye. 150 kilo oldum, ameliyat olacağım.
Aynen öyle. Ye ye ye.
Taner sus lan.
Dikkat etsene amına koyayım zamanında.
Aynen öyle.
Bir yerde paylaşmayın ha, rezil oluruz.
Güvercin misin sen?
Ah!
Oğlum omuzumda kaldı lan adam amına koyayım.
Piç ne ayağını uzadı? Ben bundan çok zevk alıyorum. Bir tane kaykay satın alıyorum şimdi gidip.
Abi muhabbet satayım hemen ben.
Bütün bu iş için doğmuşum.
Abi.
Ah be dayım be, ah be dayım benim ya.
Oh. Müslümanlara bir tabiri vardır. Besmele çeken yaşamıyor.
Arkadaşlarımız içeride, eylem yapacağız birazdan. Biber gazı var mı?
Eylem.
Biber gazı falan var mı şef?
Melis. Melis.
Eylem derken şöyle bir eylem mi?
Şefim şey.
Neyse bir telefonlayayım bir
Sen siyahi misin? Nasıl melez?
Şöyle bir eylem mi?
Şok içindeyim.
Bayılıp geldin mi?
Sen git et sohbetini ya. Hiç umurunda olmasın.
Burada da aynı şeyi yapmıyorsunuz mu oğlum sanki?
Yo, polis geldi.
Ne dedi?
Ananın amını dedi.
Ne kumar dönüyor orada ya?
Aratıyorlardır.
Şevket Hanım, sizin zarınız var mı?
Ne? Ne var mı bende?
Zar. Ne oluyor amına koyayım?
Ne yaptınız?
Şirket hesabını aratmış
En başta kahverengi bereli bir hanımefendi var. Avukat Vega. Sticker istiyormuş da araba muhabbetine.
Hayır.
Nerede?
Oğlum ulan nasıl kayıyor lan öyle?
Kim kayıyor?
Onun şey olmuş. Bir tane kediyi kovalarken suya düşmüş. O yüzden çok üşümüş.
Abi senin üstünde bir koku var herhalde. Bak sana geliyor.
Osurdum az önce, osurmak dediğin.
Aklıma ne
Ondan mı oldu acaba?
Ben 4 tane
Oğlum hayvan.
Kasaba kasaba.
Susamış susamış. Susadın mı? Yarra yedik diye şey mi yapıyor? Kadir gibi. O ne? Ananı sikeyim maymun. Sakın ateş etmeyin.
Maymun mu?
Yapma.
Sakın ateş etmeyin.
Yapma.
Hayır ya kanka.
Sakın.
Amcam geldi. Bak, oğlum mal mısın? Bak vuracağım seni, bak vuracağım seni.
Abi.
Aşağı in, siktirtme kendini bana. Bırakın gider, bırakın gider.
Oralı olma.
Ağaçlık git git. Lan.
Of.
Abi bas.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, beni ön koltuğa.
Polis geliyor, polis geliyor, polis geliyor.
Beni ön koltuğa. La git, polis geldi, polis geldi, polis geldi.
Ya.
Selfie çekileceğim, dur.
Amına kodumun oğulları, hayvan kaçakçılığından alacağız. Mal mısınız siz?
Çık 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 hadi çık. Çiftliğe çiftliğe.
Abi polis geliyor, bas.
Çiftliğe çiftliğe.
Çiftliğe sür abi, çiftleyeceğim bunu ben.
Alt kata koy bunu Burak.
Kanka bok kokuyor hayvan.
Abi poz ver abi şuraya.
Abi sen çektin.
Şuraya bak.
Kendileri bitti. Maymunlar başladı.
Abi bir Ben sana diyeyim.
Abi gidiyor önde.
Ben de bu motorcuya şimdi arkadan dümdüz girmezsem orospu evladıyım.
Abi dur bakalım.
Kanka, Gerçekten aynı düşünüyoruz ya.
Zannediyor ki onu silahla vuracağım zannediyor.
Diyecektim sana ki dümdüz gir ona amına koyayım.
Hindistan'a kayıyor ama sizi.
Hindistan'dan geldim.
Gırni gırni.
Öyle mi? Hoşunuza gitti. Michael Bey.
Kolay gelsin dayım. Kolay gelsin.
Gundi Mike, görüşürüz.
Hadi alın çıkın vallahi bak hadi. Bahçeye mahçeye götürün tamam.
Aa bu Burak'a kurulmuş abi.
Hadi şunu alın götürün kanka bahçeye ne olur.
Hadi hadi.
Tut elinden tut götür şunu benim yanımdan.
Elinden mi tut?
Nereden tutuyorsa tutsun siktirin gidin. Hadi lan al şunu çık evden ya.
Bakıyor
Kanal değiştirdi.
Orospu çocuğu projeksiyonu kapattı kalkan.
Kilmesin.
Hayır tam görmediyseniz şöyle göster.
Yok yok.
Abi yok, abi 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 kaçın abi.
Aa!
Abi yanıyor.
Ya hayır oğlum bir şey olmaz. Söner şimdi.
Nasıl yerler ya?
Sön. Benzin akıyor.
Hadi, hadi.
Lan onları cebe.
Hayırdır lan? Boğar. Siktim ki sizi, bekleyin şimdi.
Ben biri şakayı yanlış anlayıp şimdi çekiyor, sıkıyor değil mi?
Burada iki fight olsa iyi olur.
Mark sakin ol, sakin sakin bir şey yok, şaka şaka.
Amına koyduklarım sizi.
Bu pompalar bedava mı abi?
Oğlum benim yeleğim nerede? Vur vur vur. Amına koyayım. Gir gir gir. Şöyle bir. Çık çek. 2.
Bizim başımızdaki adam yok şu an.
Efecan abi gibi düşüneceksin ama Efecan abi olsa ne derdi? Gidin sıkın hepsine derdi.
Abi gidin sıkın hadi. İzin verdim, git sık. Alo.
Telsize bağlan şeyi kaçırmışlar. Erdi'yi kaçırmışlar.
Erdi'yi mi kaçırmışlar? Kapat.
Evet.
Tam karşımızda. Geri gir geri.
Bir düştü.